Bu arada üstüme sizce pembe mi giyeyim yoksa şey mavi mi? Bir bakın. Reaksiyon oldu. Size de göstermek istiyorum. Bilen varsa yazarsa çok sevinirim. Burada bakın ve kaşınıyor. Kaşındıkça böyle yara gibi oldu. Bilen ve daha önce yaşayan biri varsa neden kaynaklandığını yorumlara yazarsa
Eriği yani atomlarını ayırdı.
kendinizi kanalımdan izlersiniz.
Size ses geliyor mu?
Evet. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yengen arkadaşlarım için ben Tuana. Burada da Levişkom var. Bugün ne yapacağız? Bugün benim yazılı haftamın ikinci günü, yani bizim yazılı haftamız başladı. Ve böyle hem ders çalışma vlog yapacağım sizlere hem de bir akşam rutinimi göstereceğim. Yazılı haftasında bir akşam rutinim. Üstelik yarın çarşamba. Bir de çarşamba için kombin hazırlayacağım. Ve arkadaşlarıma sözüm var. FaceTime'da sözlü notu çıkartacağız. Özet çıkartacağız. Ve tabii ki ne yaptım? Annişkom bana bir sürü kahve almış. Ya bizim oturduğumuz yerde Starbucks olmadığı için sabah Starbucks'a gidemesem de annem Starbucks'ı ayağıma getirmiş. Şimdi hemen bir tanesini yaptım. Aldım elime. Bu arada sıcak değil. Böyle tuttuğuma falan bakmayın. Ilık şu anda. Çünkü kahvenin ısınmasını, sütün ısınmasını bekleyemedim. Birazdan başlayacağım. Biyoloji sınavına çalışıyoruz bu akşam. Biyoloji aslında sevmediğim bir ders diyebilirim. Çünkü sözel ve fen olan bir ders beni kesinlikle bu hayattan soğutacak olan tek şeylerden bir tanesi. Neyse hadi bakalım başlayacağız, çalışacağız. Size de notlarımı vesaire gösteririm. Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımı bekliyorum. Şu an arıyorlar. Bu arada bu üçlü çok güçlü grubumuzun adı. Kahvemi içiyorum bir yandan. Bu arada siz yazılı haftasında neler yapıyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum aslında. Çünkü yazılı haftasında aslında yoğun bir tempom var. Fakat eve geldiğimde yine de benim böyle bir dinlenme sürem oluyor. Ya da mesela özet çıkartıp bırakıyorum. Hani siz nasıl bir çalışma yolu izliyorsunuz? Nasıl ilerliyorsunuz? Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Belki ben de sizden feyiz alırım. Hani eğer böyle güzel ve disiplinli bir çalışma programınız varsa artı sizi zorlamayacak ve zorlamayan, ben de sizden bu şekilde şeyler kaparım. Güzellikler. Birazcık kuramadım ama. Bu arada bu tişörtüm nasıl? Çok tatlı değil mi? Şimdi arkadaşlarım arıyor. Onları açacağım ve özet çıkarmaya başlayacağım.
Sayısı ortak özellik artar, protein benzerliği azalır, genetik özellik azalır, nöron çeşitliliği artar, birey sayısı artar.
Ortak özellik neydi?
Taşıyan
Ve doğal koşullarla
Ne?
doğal koşullarda
Kameramı sabitleyecek bir yer lazım.
mumunun önüne koy.
Bir dakika.
topluluğa denir.
Bir dakika. Doğal. Bir de kalemim bitti.
Verimli döller elde edebilen topluluğa denir.
Edebilen topluluktur işte. Topluluk nokta.
Hı hı.
Ay bu neymiş be? Bu neymiş be?
Ortak bir atadan gelen ya da işlev bakımından benzer özellikler taşıyan. Buraya kadar ezberledim.
Edebilen
Topluluk.
Topluluğa denir.
Ya topluluk yazıver işte ya.
topluluk. Yağmur'a inandım.
Topluluk.
Beşinci sorumuza geçiyoruz.
Evet. Beşinci soru ne?
Sonrasını tekrar edelim.
Oh.
Alem büyüktür, şube büyüktür, sınıf büyüktür, takım büyüktür, familya büyüktür, cins büyüktür, tür.
Bir daha söyle.
Kanka biz bir yazaydık ya soruyu. Ha?
Alem büyük.
Şube büyük,
Evet.
sınıf büyük, takım
Evet.
büyük, familya büyük, cins büyüktür.
Yuh ama Yağmur kanka. Nasıl yiyorsun sen onu? Şaşırdık şaşırdık.
<clears throat> Yağmur eriği atomlarını ayırdı.
Kendinizi kanalımdan izlersiniz.
Ya ses geliyor mu?
Evet. Arkadaşlar Yağmur'un sesini duyuyorsunuz.
Video mu çekiyor?
<laughs> Evet. Dondular.
Bu kim? Allah sizin cezanızı
<laughs>
Ciddi misin?
versin.
Evet. 2 dakikadır. <laughs> Yine dondular.
Kimdi onlar? Kim ne?
<laughs> Türden aleme.
Tamam ben gidiyorum. Kimdi onlar?
Hayır hayır gitme, şaka yaptım. Türden aleme sıralama hadi.
Video çekti, video. YouTube'a atacak. Ben yazdım vallahi son.
Arkadaşlar şimdi kıyafetimi seçtim.
Benim arkamdakilere dikkatli bakın.
Bu arada üstüme sizce pembe mi giyeyim yoksa şey mavi mi? Bir bakın.
Pembe çok.
Kanka işte ceket yok. Bana ceket getiriyor musunuz yarın? Yıkamada ceket ya.
Arkadaşlar bu mu bu mu? Şurada kapşonlu var bakın. Bu mu bu mu?
Kapşonlu olsun, siyah siyah.
Siyah giy. İçine de
Doğru.
Pembe. Pembe olsun bence ya.
Mavi daha güzel. Neyse bir deneyeyim ben. Atarım gruba. Ben de hadi bay bay. Ve arkadaşlar şu anda tipim birazcık kayık, o yüzden kusura bakmayın ama çok da kayık değil. Neyse. Şimdi yarın çarşamba olduğu için bir kombin ayarlıyordum. Ve yarın yağmurlu yine hava. Bu yüzden de ne giyeceğimi bilemedim. Şimdi şöyle birkaç kombin fikri oluşturdum kendime. Onları size göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane üst, iki tane de ceket seçeneğimiz var.
Hemen.
Altıma siyah eşofmanımı giyeceğim. Şununla şu güzel oluyor. Bunları giymiştim geçen de ama bunu daha hiç giymedim. Hatta etiketi bile üstünde. Bir de ceket seçeneklerimiz var. İsterseniz ben şimdi size bunları deneyip geleyim. Arkadaşlar birinci kombinim bu şekilde. Yorumlara bu arada fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yarın hala eşofman mı giysem yoksa şort mu giysem karar veremedim. Kumaş şortumu da giyebilirim aslında. Bilemedim. Bir de bu ara çok göbeğim çıktı. Biraz <laughs> kilo aldım galiba. Üstüm bu şekilde. Şimdi de maviyi deneyeyim. Onu da görün. Bu da bu şekilde oldu. Bu arada arkadaşlar kolumda bir alerjik bir reaksiyon oldu. Size de göstermek istiyorum. Bilen varsa yazarsa çok sevinirim. Burada bakın ve kaşınıyor. Kaşındıkça böyle yara gibi oldu. Bilen ve daha önce yaşayan biri varsa neden kaynaklandığını yorumlara yazarsa çok sevinirim. Ve bir de bunu denedim arkadaşlar. Böyle bir tenis eteğim vardı. Bununla denedim. Yani dediğim gibi kilo almışım. O yüzden moralim şu anda aşırı bozuldu. Ve şişkinliğim var. Bakar mısınız? Yani şu ne? Göbüş olmuş. Bakalım bir henüz kombinimi hala da karar verebilmiş durumda değilim. Şimdi benim tırnaklarımda biraz koyu renk bir oje vardı. Okula giderken koyu renk oje açıkçası çok tercih etmiyorum. Yani normal hayatta tercih ediyorum ama okula giderken bir tık bana fazla geliyor. Yani kendim rahatsız oluyorum. Hafta sonu kullandığım ojeyi sildim. Şimdi böyle lila tatlış bir renk sürüyorum. Normalde mavi turkuaz sürecektim ama onu bulamadım. Bir de aşırı üşendim aramaya da. Sonra komodinimin üzerinde en açık renk de bu vardı. O yüzden bunu süreyim dedim. Böyle, böyle, <laughs> böyle oje sürüyorum. Çalışmam da bitti. Yazılara bu şekilde çalışıyorum. Genel olarak özet çıkartıp geçiyorum. Tabii uzun dersler de var biliyorsunuz, hani tarih, coğrafya, daha böyle sözel derslerde tabii daha çok özet çıkarıyoruz. Bir sayfa, iki sayfa daha uzun sürüyor. Bazen saatler sürüyor. Bazı şeyleri ezberliyoruz falan.
Yani ama çalışma benim genel olarak bu şekilde. Siz de dediğim gibi yazılıda nasıl çalışıyorsunuz, neler yapıyorsunuz yazılıya çalışırken bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada LGS'ye çok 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 az bir zaman kaldı. Bu yüzden bu sene LGS'ye girecek tüm arkadaşlarıma, tüm takipçilerime ve tüm öğrencilere başarılar diliyorum. Bence kendinize inanın. Çünkü inanmak başarmanın yarısıdır. Ve kendinize inanırsanız bu işi yaparsınız. Hem başaramasanız da tam istediğiniz notu alamasanız da üzülmeyin. Çünkü bu hayatın sonu değil arkadaşlar. Daha birçok sınava gireceğiz hayatımız boyunca. Hemen erkenden pes etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Bu arada aşağıya bu seneki LGS öğrencilerini yorumlarda görmek istiyorum. Herkes buradayım buradayım yazarsa çok mutlu olurum gerçekten. Bakalım kaç takipçim LGS'ye girecek. Ben de görmüş olurum. Ve ojelerimi sürmek bitmek üzere. Çok geriliyorum oje sürerken ve çok sıkılıyorum. Nedenini bilmiyorum. Sinirim bozuluyor. Ve evet oldu. Ojelerimi de sürdüm arkadaşlar. Artık tamamıyla <laughs> işlerim bitti. Oturup birazcık kafa dinleyebiliriz. Yani dizi izleyebilirim, rahatlayabilirim. Dediğim gibi zaten yazılıya çalıştıktan sonra geri kalan zamanın hepsini kendime harcıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldular. Bence gayet okula uygun bir renk. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.